Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımın sevgili ve değerli izleyicileri, sizler için Yağmur Tanrısevsin'in yepyeni güzel karelerini bir araya toplayıp sunuyorum. Umarım sizler de hazırladığım videolarımı beğenip kaydedersiniz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Güle güle. Hoşça kalın. Bay bay.